Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Jungle'da Elise oynuyoruz. Ama bir farklılık var. Karşımıza GARENFORWİN geldi. Bakalım nasıl bir maç bizi bekliyor. GARENFORWİN çok sevdiğim birisi kendisi. Zamanında çok fazla izliyordum Garen oynamayı vesaire. Ondan özenmiştim, bir ara Garen oynuyordum. Şimdi karşıma gelince bir mutlu oldum görünce. Bottan top'a path'leyeceğim. Gnar Garen'i düşük HP'ye düşürebileceğini düşündüğüm için top'a dive atacağım. GARENFORWİN abimizi dive'layınca umarım kızmaz. Blue'ya vurmakla başladık. Elo da bu şekilde. TR, Grandmaster, Master Elo karışık biraz. Ops. Garen for win'lendik. Direkt yürüyorum. Hoppala. Bota dive'a gideceğim. Hüseyin.
Merhaba arkadaşlar, benim
Güzeldi devamı. Şu anki oyun planım birazcık bakalım göreceğiz ya. Şu an takımın oynadığı oyuna göre bir oyun oynayacağım. Kendi oyunumu oynamayacağım. Birazcık late scale olmamız lazım.
Selam GARENFORWİN abim. Fazla tankladı. Oynarız ya burayı. Çok güzel. Bakalım nasıl bir şeyler yapacağız ya bu maç. Takım fena kötü gibi duruyor.
Hop. Adalet.
Bakalım ya. GARENFORWİN taşıyor gibi de bizim takım da çok boktan ya. Kimse oyun oynayamıyor. Botta çevireceğim birazcık oyunu. Bir de midimiz win condition. Mid'e gideceğiz sürekli. Mid'de bota gideceğiz. Mid'e gank atmak istiyorum ya galiba. Buraya doğru bir yürümesi lazım Orianna'nın. Atma flash. Atma flash atma. Burada alıyor ya.
Yani win condition var mı oyunda? Şöyle bu tarz 3 lane uzadığı zaman midime matchup'ı kötü atıyorum. İşte top side'ım normalde hani kazanması gerekiyor matchup'ı ama ben gelemeden daha öldü level 3'te. Ya bu tarz maçlarda çok yapacak bir şey olmuyor. Riot Games böyle uygun görmüş oluyor ama biz yine elimizden geleni yapalım. Bakalım neler yapabiliyoruz takıma. Vladimir'le kasarsak belki taşıyabiliriz bunları da. Ya burada şu an benim yapabileceğim tek şey adamların girdiği site'da fightlamayıp ters tarafında bir şeyler almaya çalışmak. Öldüm burada bu arada. Nice. Birazcık kite'larsak belki kazanırız burayı. Aha, çok iyi takım. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Daha iyi fightladık adamlardan. Yani bir de pushladık. Base atacağız. Yapacak hiçbir şey yok minimap'te. Böyle olunca da çok üzücü ya. Fight kazanıyorsun ama yapacak hiçbir şey yok oyunda. Yani o kadar da kazanmadık aslında oyunu baktığın zaman. Yani takım kill almış oldu. Birazcık gold'da öne geçmiş olduk. Top tower aldık. Ben mid'i ittirdim falan fistan derken. Winnable. Winnable yazalım. Bakalım nasıl bir şeyler yapacağız bu maç. Buraya pink ward'u direkt attım. Jungle'ıma girerlerse göreyim diye. Arkasında jungle değil de Orianna buraya yürür diye düşünüyorum ama. Bakalım. Aha. Çok güzel takım. Hadi. Kazandık mı burayı?
Henüz görmedin.
Cost var mı bizimkinin? Yok. O bir K aldık. Çok iyi.
Aa, GARENFORWİN abim kandırdı beni ya. Yapacak bir şey yok. Vallahi güzel kandırdı. Fazla tank var ya. Bir Void almak istiyorum. Gnar'a gitmek isteyeceklerdir. Ben de Gnar'ın arkasında duracağım bilerek. Onu koruyacağım diyeyim. Oo, bana geliyorlar. Burada olacağımı beklemiyorlardır muhtemelen. Kuleye vursun bizim çocuk.
Gerçek yolu biliyorum.
Burada bekliyorum arkasında, map'te yapacak bir şeyim yok çünkü zaten. Pink Ward'ı kırdım. Dive yeme hissiyatı oluşturdum. Adam geri çıkacaktır. O yüzden mid'e gidiyorum. Ha, geri çıkmıyor. O zaman arkasına birileri geliyor. Bunu kesemiyor muyuz ya?
İpleri eline al. Onları abla gibi oyna.
500 kritik attı ya onu da. Bir base alacağım ya. Garen yokken aslında burada fightlayabiliriz de. Bizim çocuklar çok geri tıklıyorlar. Neden onu anlamadım mesela. Garen varsa karşının carry'si. Onun da uzakta. O zaman fightlamıyoruz ama yine de. Aha. Intledi aslında lan bayağı. Buradan yürüyerek geçecek kadar şey misindir ya? Burada birazcık bekleyeceğim. Birisi yürüyerek geçebilir buradan. Yardım edin kanka. En azından Q at. Win trade atma Gnar artık. Abi Garen bizi tek başına darlıyor. <laughs> Buna saldırmamız lazım bizim ya. Bir buff ver. Ya adamların ne çaldığını çok net biliyoruz. Gelen yok. Öldüm mü Vlad ya? Lütfen ölme ya.
Her an bir şahes.
Oh ne güzel vuruyor. Oh.
Yani yapacak bir şey yok. Eline sağlık diyelim GARENFORWİN'in. Hasar tablosunu da göstereyim. Hasar tablosunu da göstereyim. Hasar tablosu da bu şekilde. Az önce GARENFORWİN karşıya geldi. İyi oynadık ama maçı kaybettik. Yapabilecek bir şey yoktu. Çok. Şimdi karşı takıma tekrardan geldi GARENFORWİN. İkinci maç. Revenge belki. Bakalım nasıl bir maç bizi bekliyor. Çok merak ediyorum. Hadi bakalım. Mental bozmadık az önceki maçtan. Takım çok kötüydü. Happens. Oluyor. Yapacak bir şey yok. Direkt invade gidiyorum burada.
Biri onlara yol göstermeli.
Flash yok. Kötü değil. Kötü değil, kötü değil. Bayağı iyi hatta. Ya böyle bir flash atacağını düşünmemiştim açıkçası. Flash yok, ignite yok. Bayağı iyi hatta. Gromp çalsam 50 katı iyi ama iyi yani yine. Adamlar bir level kaldıkları için tilt bile olmuş olabilirler yani. Bir de ölürlerse daha da iyi. Ya yine kesme ya. Abi yeter ama ya. Abi inşallah gelirsin sen. Sıkıntı yok. Taşıyacağız inşallah bu sefer. Bu sefer bizimkiler kesiyor galiba. Kestin mi? Çok iyi be. Bir tur ormanımı döneceğim. Adam bot scuttle almamış. Bot scuttle'ı önce alacağım. Sonra base atarım.
Bir tehlike saklı.
Bunu almak istiyorum aslında bot scuttle'dan önce. Buna gidip alsam direkt iyi olur baya. Smite'ım yok. Ölme kanka. Flash yok adamın. Okey. Topa dive bakabilir miyim ya? Topa dive birazcık zor olacak ama birazcık yine zor bir maç ama bakalım halledeceğiz gibi duruyor bu maç. Ben buna bakıyor ya. Garanti verebilirim ya.
Oo, ne yapıyorsun?
Gerçek yolu biliyorum.
İnsan değil ya. Yani yürüyorum ama çok da bir şey çıkmaz gibi. Ya burayı çok iyi oynamam lazım. Adamın Q'suna falan. Tamam. Çok kötü oynadılar Allah'tan. Bota pushlamasına yardım ediyorum. Kafa atmayacağım çalıya bu yüzden.
Onları daha iyi bir yere götüreceğim.
Oynarız. Yine kafa atmayacağım çalıya. Hop W dodge. Hop W dodge. Ya ben olsam Kayn buraya gelirdim. Ejder'e başlamış olabilir. Mantıklı olur. Ama başlamamış. Okey. Karşı birazcık kötü oynuyor. Almasın diye vurdum bir tane.
İpleri eline onları kukla gibi oyna.
Burada tek atmak istiyorum birine. Tek atamayacağım ama en azından chunklasam bayağı iyi olur. Ya keşke takım oyunu oynasa ya. Keşke oynasanız ya. Ya bence bu oyun böyle oynanmıyor da 6 level Janna da ulti açık değil diyecektim.
Bir de bakmışsın, ağır
Bas ultiye. Bir tık erken bastım ama. Aha, Tristana geldi. Hadi oğlum Tristana. Ben de geliyorum bir daha.
Biri onlara sevmeli.
Güzel. Güzel be takım. Helal lan takım. Oynamadılar oyunu ama. Bir tane alıp salacağım bunu. Okey, iyiyiz. Güzel kaçtık adamdan.
Her gölgede bir tehlike saklı.
Adam Gromp'umu alacak muhtemelen. Burada kurtarabilirsem kurtlarımı kurtaracağım. Ya orada aslında bir tane Grubs'ı ben almışım zaten hani. Eşek gibi gidip şey yapmalarına ihtiyacım yok yani hani. Takım olarak ihtiyacımız yok. Ne yapıyor ki orada?
Güzel. XP'sini aldık. Bakalım takıma insancıl bir şekilde soru sordum. Hani burayı neden istedik gibisinden. Bakalım ne diyecekler. Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Bir bakalım. E'mi burada kullanmam sakat olabilir. Ahri'yi görmüyorum ama. Ya muhtemelen Ejder'e vuruyor. O yüzden yapacak bir şey yok. Takımın win condition'ı Camille ve Tristan olarak gözüküyor şu anda. O yüzden onların olmadığı yerlerde fightlamak istemiyorum. Olabildiğince Camille'ın ultisi geldiğinde Camille'le Garen'i kesmek istiyorum. En mantıklı oyun planı bu şekilde şu anda. Adamlar hala Drake almadılar. Hala Drake sesi gelmedi. Late'de de Camille güzel outscale ettiği için Garen'i bayağı iyi olabilir burası. O yüzden Ejder'i salacağım ve elimden geldiğince Camille'le oynamaya çalışacağım. Bana doğru kaçman lazım. Öldün mü ya? Ya burada yapması gereken tek şey minimap'e bakacak. Aa, Elise bana doğru geliyor. Aa, Elise bana doğru gelmekte. Aa, ben ne yapmalıyım? Aa, ben de Elise'a doğru gitmeliyim. Adam bunu yapsa oyun burada zora girmeyecek yani. Hani ben burada ne Garen'i öleceğim. Garen de beni nasıl kesiyor ya? Nasıl gerizekalı bir karakter ya. Hayır Fedim de yani. İşin garip tarafı o. Ben de onun kadar gold'um var yani. Ya abi. Güzel ya. Tristan iyi oynuyor en azından. Tristan'ın etrafında oynayacağız ya bütün oyunu bundan sonra. Çok iyi. Penta. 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 Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. İyi, Tristan oynuyor en azından ya bu maç. Birazcık hata yaptık. İki kere şurada bir şeyler fazla zaman kaybettik ama. Ne yapmam lazım? Bot side'ımı döneceğim. <sighs> Vadi çıkıyor.
Gerçek güzelliği henüz görmedim.
Tamam ya. Tristan'ın etrafında oynayacağız. Yani kimin etrafında oynamak istedim? Çünkü win condition öyle. Hani hangi lane'iniz kasarsa ve hangi lane'inizde daha çok skor avantajı elde edebilirseniz orayla oynamanız lazım. Camille karakteri ulti attığı zaman hani bir alan oluşturuyor ve onun dışına çıkamıyor rakip karakterler. O yüzden hani onunla beraber karşı takımı keseriz diye düşündüm ama adam asla sabredemiyor ve hani oynarken muhtemelen bakmıyor minimap'e, bilmiyorum neden. Pinglememe rağmen hani birebir falan deneyip öldü. Yapacak bir şey yok.
Happens. Halledeceğiz ama. Tristana'yı coverlayacağım sürekli. Bu tarz oyunlarda win condition ben değilim. Maçı ben taşıyamam. Sadece maçı taşıyanlara yardımcı olabilirim. O yüzden atıyorum Blue'umu aldıktan sonra gideceğim, adamı arkasında bekleyeceğim. Hani gank yemesin.
Ağzının tadını biliyor.
Mid'e pushlarken yardım edeceğim. Side'a gitmek için. Bu şekilde. Yani şu anlık bu çalıda beklemek yani görevim. Bir tane belki totem attırabilirim. Totem atması için beraber yürüyorum Janna'yla.
Yüce bir avaz.
Totem atmasını istiyorum. Totem at. Totem at. Atma kanka. Çok iyisin. Bizim çocuğun arkasında duruyorum. Görevim bu maç. Burayı midde pushlarken yine hala duracağım. Sonrasında buna geleceğim. Mid'e pushlasın önce.
Yapacak bir şey yok.
Mid'e pushlarken bekliyorum, arkasında ölmesini istemiyorum. Hala bekliyorum Kayn duvardan çıkarsa diye. Süper. Biri çıkmadı da. Güzel. Vadi aldık. Kime win condition'ı desem oyunu piç ediyor yani. Yani bir anlamıyorum ki ne yapıyorlar. Niye Tristana buradan yürüyor ki Ahri'nin, Garen'in olduğunu göre göre şuradasın. Yürümezsin yani hani. Anlamıyorum. Win condition demeyeceğim kimse. Win condition'ımız Janna. Win condition'ımız Janna. Janna ile kazanacağız oyunu şimdi. Hiç sıkıntı yok. Janna ile taşıyacağız oyunu.
Elini onları kukla gibi oynat.
Janna win con sensin. Sıkıntı yok. Taşıyacağız yazayım. Hiç sıkıntı yok. Demiyorum. Hiçbir şey demiyorum. Win con demiyorum. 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 Bu arada win condition şu demek. Oyunu kazandırabilecek, hani nasıl diyeyim, yöntem. Yani oyunu kazandırabilecek kişi tarzında hani bir anlama geliyor. Şunu bana salar mısın rica etsem?
Onları da birbirine düşüreceğim.
Çok istiyorsa bırakacağım ama. Çok istemiyor. Teşekkür ederim. Yapabileceğim bir şey çok yok. Buna var. Şöyle bir bakalım. Hop. Hop. Bir indik aşağı bir daha. Okey. Bakalım nasıl bir şey yapabileceğiz buraya. Ne yapıyor o? Oo.
Biri onları
At W bir daha. Çok iyi. Çok iyi. Alabiliyor muyuz bunu? Bir de bunu bırakacağım ki adamlar bununla 20 saniye ilgilensinler. Garen direkt gelmesin. Bir de vision oluyor. Ekstra. Böyle de bir W atacağım görmek için etrafı. Kayn'ı yakalamak istiyorum burada. Çok iyi takım. Ve E atmasını bekledim bilerek ki E atarak yetişebileyim. O tarz küçük tip ipuçları verebilirim size. <laughs> Saldım oyunu, grup alıp bitirebilirsiniz. Kolu geldi. <laughs> Şöyle bir yazalım bakalım ne diyecek. Q atacak gibi yapacağım. W basmasını istiyorum. Bekliyorum. W bassaydı bir tık daha tank olacaktı. Kesemeyecektik. Berkay selam. Berkay görüşürüz. Kim atmış bunu? Şuraya kafa atmadan önce W yolluyorum. Burada bekliyorum birazcık. Sonrasında midden hop, ne yapıyor? Uyuyor. Güzel. Intledi. Bizim çocuk da onu kesiyor. Çok iyi. Çok iyi takım. Çok iyi takım. Çok iyi takım. Çok iyi takım. İyi oynuyorlar. Şükür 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 şükür. Hiçbir şey demiyorum. Çok kötüler. Çok kötüler. Win condition canla. Win condition canla. Devam devam devam. Win condition canla. Devam. Devam devam devam. Hiç sıkıntı yok. Bakalım takım ne yapıyor? Takımın net yanına gidelim. GGVP. Eline sağlık. Güzel bir maç oldu. Çok güzel bir maç oldu. Birazcık nazarımız değdi diyelim. Hani elin elde tutulur bir şekilde. Hani iyi dediğimiz adam bir anda trollemeye başladı falan. Bir şeyler yaptı. Neyse. Damage'ler bu şekilde. Bu maçı taşımadık. Az önceki maçı taşımaya çalışmıştık. Bu maç güzel bir nasıl diyeyim, yan karakter olduk. Bu tarz maçlarda ana karakter sendromuna girmeyin arkadaşlar. Adam benden daha güçlü. Adam maçı taşıyabilecek adam çünkü beni Kayn counterlıyor. Ulti atabiliyor. Garen beni çok oynatmıyor. Yani hani bu tarz durumlarda takımınıza yardımcı olmaya çalışın. Benim orada orman dönüp level'da öne geçmem ya da 200 gold fazla kazanmam takım oyunu kazandırmayacak. Bu Tristana'yı korumam, Tristana'nın yanında yeterli olmayacağı damage'ı tamamlamam oyunu kazandıracak. O yüzden bu tarz bir oyun tarzı izledik bu maçta da. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenip abone olmayı unutmayın. Zili de açabilirsiniz. Bu tarz içerikler gelecek. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay.